MHP lideri Devlet Bahçeli, MHP teşkilatlarına gönderdiği genelgede CHP kurultayına ilişkin eleştirilerde bulundu. Kılıçdaroğlu ve parti yönetimini sert sözlerle hedef alan Bahçeli'ye CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'tan yanıt geldi.
CHP'nin rotası başkent Ankara istikametine döndürülmelidir. MHP lideri Devlet Bahçeli CHP'ye işte bu sözlerle yüklendi. CHP'den yanıt gecikmedi.
Dağılmakta olan maalesef Milliyetçi Hareket Partisi tabanı. Asıl sizi endişelendirmesi gereken budur.
Bahçeli, MHP teşkilatlarına gönderdiği genelgede CHP'nin 37. olan büyük kurultayına değindi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve parti yönetimini hedef aldı.
Temennim 25-26 Temmuz'da yapılacak CHP'nin 37. olan büyük kurultayında bu partinin tepesine musallat olmuş ne üdüğü belirsiz şahısların Cumhuriyet, Atatürk ve bağımsızlık sevdasıyla kalpleri çarpan sağduyulu CHP'liler tarafından tasfiye edilmeleridir. Böylelikle Türk siyaseti hastalık saçan bir virüsten kurtulacaktır. Kambur atılmalı, CHP'nin rotası başkent Ankara istikametine döndürülmelidir.
O sözlere CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç yanıt verdi. Bahçeli'ye dikkat çeken sorular yöneltti Özkoç.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha çok bu sözler Milliyetçi Hareket Partisi tabanını üzüyor. Sizin bugün birlikte olduğunuz iktidar milliyetçiliği ayaklar altına alan kişiler değiller mi? Süleyman Şah Türbesi'ni apar topar kendi vatan toprağımızı kaçıranlar değiller mi? Siz demediniz mi Sayın Bahçeli? Her vatan evladından Cumhurbaşkanı olur ama Tayyip Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz diyen kişi siz değil misiniz?
Öte yandan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu 25-26 Temmuz'da gerçekleşecek kurultay öncesi 24 ayrı siyasi partinin liderlerine bir mektup gönderdi. Mektupta kurultayın pandemi sürecinde gerçekleştirileceğini hatırlatan Kılıçdaroğlu, Covid-19 tedbirleri kapsamında seyircisiz olarak gerçekleştirmek zorunda olduğumuz kurultayımıza sizleri davet edemiyor olmaktan büyük üzüntü duyuyorum ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu parti liderlerine ülkemizin ve tüm dünyanın bir an evvel bu zorlu süreci geride bırakarak normale dönmesini umuyor, sizlere sağlık ve esenlikler diliyorum mesajını iletti.